Bir tanesi de elime pırtladı. İçine baktım.
Fırtlayan alma.
Yok, pırtlayan almadım. O elimde pırtladı.
Nil sen neden toplamıyorsun?
<laughs> Elini yırtıyor.
Ay abi çekiyor musun? Biz de pırtladı mırtladı diyoruz. Daha kibar konuşurduk.
<laughs> Kızım burası köy. İstediğin gibi konuşabilirsin. Burada her şey <laughs>
Ben alışamadım bebeğim. Hala İstanbul'dan kalmayın.
mübah.
Getir.
Ama olmadı yani. İki topluyorum siz getir diyorsunuz.
Şey.
Bacılar. Buyurun.
Yok poşet başka.
Engel oluyorsunuz.
Keşke 2-3 tane poşet alsaydık marketten.
Aa, battı bu. Kedi. Niye ne yapacağız üç tane poşeti? Ha bunu doldur.
Koyardık içine.
Ha bunu doldursak yeter bize. Ha desem fazlasını ben ne alırım, ne olacak? Ay battı ya bu elimin. Aa. Ay batıyor bunlar ya.
Hani seninle uğraşın ya.
Ay batar tabii.
Batar, onların adı var gönül, onlar tiken. Ne tiken gibi batıyorsun derler ya.
Hı, hı.
Hepsini topluyorum. Şunlar da çay olur mu? Şu yeşiller.
Olmaz mı? Yetişir onlar hep.
Size de merhaba. Kolay gelsin diyor.
Evet.
<laughs>
Evet.
Abicim resim çeker misin? Videoyu nerede kullanacağız?
Bizim kankayla da var böyle kuşburnu toplarken.
Yani video yine olsun da ben...
O bana çok kızacak ha.
Sen kenara çekmiyor mu?
Hı? Gelecek, gelmiyor.
Gece 12'de beni aradı. Ay gece 12'de abim aradı. Ay ne kadar korktum abim arayınca. Normalde gece 12'de İstanbul'da arasalar sıkıntı değil.
Daha fazla. Hı hı.
Bir de yorgunluğu yapmışım. Tam dalacağım arıyorlar. Ay şunlar çok güzel. Hani şu yeşillerini çok.
Şu sivrilen çok topuzlarına bakma.
Niye? Toplamayalım mı?
Onlar çok meşhur değil.
Ha.
Ne değil?
Çok meşhur değildir topuzları.
Meşhur değil.
Topuzları sadece çekirdektir.
Olsun kaynayacak ama kaynayacak ya. Bir şey olur mu?
Abicim resim istiyorum ben. Ah.
Ay battı ya.